Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu'nun elli dokuzuncu istişare toplantısı için ülkenin dört bir köşesinden gelen muhtarlar, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'den övgüyle bahsettiler.
Taşız yani.
Puan geçtik. Şimdi sosyal medyada paylaştım. Gez dünyayı gör Isparta'yı dedim.
Aa, harika.
Evet, sosyal medyada okur musunuz Sayın Başkanım?
Bugün Güller ve Göller şehri Isparta muhtar çalıştayı tamamladık. Çok güzel ve gezmeye değer yerleri gezdik. Gez dünyayı, gör Isparta'yı diyorum. Harika olmuş.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Slogan neymiş başkanım?
Gez dünyayı, Gör Isparta'yı.
gör Isparta'yı. Evet.
Gezersin dünyayı, görmezsen Isparta'yı hiçbir hükmü yok.
Hükmü yok.
seksen bir ilden gelen muhtarlar da Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i tanımaktan ve yaptığı hizmetlerden dolayı büyük mutluluk duyduklarını söylediler.
Sizi de gördüm, çok mutlu oldum. Gittiğimiz yerde de bunları konuşacağız. Bu işin partisi, partisi, şusu, busu yok. İnsan olmak, insana dokunmak.
Tabii Belediye başkanı arasında eğer Siyaset girerse
Evet, insana dokunmak çok önemli. Evet, insana dokunmak çok önemlidir. Çok mutlu olduk.
İnşallah, Allah razı olsun. Daim olsun.
Mevzusu olduğumuz olduğu yerde her yerde konuşacağız.
Mutluluğumuz daim olsun.
Eyvallah.
Lütfen.
İzmir Buca'dan.
Evet. Güzel İzmir'imiz.
Çok teşekkür ederiz sizlere. Siz bugün anlattınız kendinize. İmkanları sonuna kadar kullanıyorum dediniz ya. Harika, bayıldım ben. Çok güzel. Başarılar dilerim. Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Amin. Amin.
Ümraniye, İstanbul Ümraniye Altınşehir Mahalle Muhtarı. Allah razı olsun. Hakikaten burası tam sevgi ve yaşanması bir şehir olmuş.
İnşallah. Allah razı olsun.
Güzelliğinizi herkes anlatıyor. Allah daim etsin.
İnşallah. İnşallah.
Sosyal medya hesaplarından canlı yayın yaptığımda İstanbul'daki tüm genç emekler, yaş emeklerin hepsini huzur memleketi Isparta'ya davet ettim.
<laughs> Allah razı olsun.
Burası huzurun, gülün, gönüllerin memleketi olduğunu.
Merkezi.
Merkezi. Maşallah diyeyim.
evet, İnşallah.
Allah,
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Muhtarlar Başkan Başdeğirmen'in Türkiye'deki belediye başkanlarına rol model olduğunu ifade ettiler.
İlk defa bir belediye başkanlarımızı çok dinledim. Sizin yaptığınız icraatlar inan böyle kayda değer. Ben dedim ki bütün belediye başkanlarını toplasınlar. Başkanımızı rol model olsun olarak aslında gerçekten yaptığınız büyük icraatlar yapmışsınız.
Çok şükür ya. Rabbim bizlere bunları nasip etti.
Herkese başkanım çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hadi çekiyorum.
Helal olsun başkanım. Rol model olacak başkanım. Vallahi var ya. Bizim başkanlara da örnek olsun.
Örnek olsun inşallah.
altı ay oldu daha randevu alamadım bizim başkandan. Dernek başkanı olarak daha alamadım.
Ama başarım.
AK Parti'nin güzel.
Başkanımız da
Allah razı olsun.
O başkanın başarılı olması mümkün değil.
Çok teşekkürler.
Eğer, eğer sizi dinlemiyorsa, randevu vermiyorsa başarılı olamaz.
ya, Yani olamaz. Çok teşekkür ederiz başkanım.
Evet, Allah razı olsun.
Çok memnun kaldık başkanım.
Teşekkür ederim.
Başkanım çok sevdik biz sizi. Hayran kaldık buralara.
Beğendin mi?
E şöyle şimdi, güzellik varsa yaşamda coşku var. Sağlık var, sıhhat var. Güzel ortamda başarı var.
Kötü ortamda da başarısızlık var.
Evet.
Çökmüşlük var.
Çok kötü alıştırdın bizi buraya ya.
Abi olur mu ya? Vallahi her zaman bekliyorum.
Çalışmayan belediye başkanlarına rol model olmanızı çok istiyoruz.
Allah razı olsun.
Başkanım. Recep Alkan İstanbul. Size de ayrıca teşekkür ederim muhtarlık camiasına vermiş olduğunuz bu destekten dolayı.
İnşallah.
Hakikaten her yerde, bak bugün bütün muhtarlarımız sizi konuştu.
Çok şükür ya. Ne kadar güzel vallahi. Bu güzel bir şey tabii ki.
Evet.
Hepinizden Allah razı olsun.
Sayın Başkanım, biz sizi tanımaktan çok gurur duyduk ya.
Çok memnun oldum. Çok beğendik.
Vallahi ben de evet.
Biz Isparta'yı gezerken hayranlıkla izledik. Bu arada başınız sağ olsun, evladınızla kaybetmişsiniz.
Evet maalesef.
Bu acının arasında bize de zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, acımız çok büyük ama tabii ki hayatta devam ediyor.
Allah eşinize de
Hizmet bekleyenler var. Rabbim kabrini cennet eylesin. Ne diyelim?
Rabbim Amin.
Allah sizlere yaşatmasın. Çok zor bir şey. Ama çok zor bir şey.
Allah eşinizin de yardımcısı olsun.
Amin.
Anne için de çok zor.
Amin inşallah. Allah razı olsun.
İşlerinize de kolaylıklar diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir
Sağ olun.
Her şey için teşekkür ediyorum.
organizasyon. Evet.
Ben de
Yani e, şu da kötüydü diyeceğimiz hiçbir şey yok. Her şey güzel.
Başkanım, Alice Harikalar Diyarında gibiydik yemin.
Yemin ederim var ya, biz videonuzu çekeceğiz dedik gibi biz belediye başkanlarımıza göstereceğiz.
Evet.
Buraları, her yeri.
Allah razı olsun.
Helal edin başkanım.
Başkanım, buraya taşınabiliriz.
Bize
Yerlerimiz hazır. Gelin buraya vallahi ma- her yerimiz hazır.
Değil vallahi. Helal olsun dedik, takdir edelim.
Çok sağ olun.
Ee, geçen geldiğimde gelmiştim hatırlarsanız Hamdi Başkan ve ekibiyle.
Evet.
Giderken dedim ki böyle yaptım, ben burada mı muhtar olsam ne yapsam dedim.
Başkanım hakkında.
Gelin hep beraber burada yaşayalım Allah'ın izniyle.
Başkanım, biz bütün belediye başkanlarına böyle e, takdir yapmayız ama siz hakikaten.
Buyurun. Şöyle açılırsanız.
Gerçekten.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok güzel oldu. Bugün konuşmanızı dinledim canım gönülden. Ve Isparta'yı gezdim. Başkan böyle olur dedirttiniz ya.
<laughs> Allah razı olsun.
Başka bir fotoğraf alalım.
Nasılsınız?
İyiyim.
Hizmet ederim. Van'dan gelmiştim, aynen öyle. Gerçekten ben sizi canı güneyden, yürekten tebrik ediyorum. Allah var.
Amin.
Rabbim ayağına taş eğilmez. O kadar hizmetlerim var. Hani bir gurur duyuyoruz. İnşallah faydalı olursun gittiğiniz yerde.
İnşallah.
Sürekli ana.
Amin. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
Allah razı olsun bizlere vermiş olduğunuz bu ilgi ve alakadan dolayı.
Estağfurullah, ne demek ya? Vallahi biz sizleri burada görmekten son derece memnunuz. Bunu bilin önce.
Mersin'e geliyoruz zaman
Evet. Çok güzel.
Yerimiz var.
Orada bütün dostlara selamlarımızı iletiverin.
Çok sağ olun.
Her zaman bekliyoruz Allah'ın izniyle. Buyurun.
Ben bu eli öpmek isterim. Teşekkür ederim. Memleketimizin seksen bir iline sizin gibi başkan nasip etsin.
Başkanım biz Muş'ta geldim. Çok memnun oldum.
Başkanım tekrar söylüyorum. Marifet iltifata tabidir. Gerçekten iyi ki varsınız başkanım.
Evet. Sağ olun sizler de. Allah iyi ki geldiniz yani.
Ayrıca hayvanları çok seviyormuşsunuz.
Evet.
Ben de öyleyim. Sizi bu konuda da kutlarım.
Ha, onlar- <laughs> O, o çok bizim için çok değerli ve önemli.
Çok Çok benim için de çok önemli. Şöyle.